Saniyelerin Hocası Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere EBOB-Ekok problemleri ve periyodik durum içeren problemler konusunu işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda EBOB EKOK'un tanımını, özelliklerini, bayağı bir soru tipini, önemli soru tiplerini çözmüştük. Bugün de problem tarzı sorular çözeceğiz arkadaşlar. EBOB-Ekok problemleri başlıyor. Bu videodaki soruları, içerikleri de üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankası'ndan aldık arkadaşlar. Konu bittiği zaman önerdiğimiz kitaplardan, soru bankalarından mutlaka sorular çözmenizi tavsiye ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmuyorsunuz. EBOB-Ekok problemleri başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk sorumuz şöyle. doksan sekiz kilogram, yüz yirmi altı kilogram ve yüz elli dört kilogram olan üç farklı kuru gıda ayrı ayrı birbirlerine karıştırılmadan eşit kapasiteli paketlere konmak isteniyor. Bu iş için en az kaç paket kullanılabilir deniyor arkadaşlar. Şimdi buradaki olay şu. Eşit kapasiteli paketlere konmak isteniyor arkadaşlar. Mesela bunları ben birer kiloluk paketlere koyabilirim. İkişer kiloluk paketlere de koyabilirim. Hepsini ikiye bölünüyor çünkü. Üçer kiloluk paketlere hepsini koyamam mesela. Öyle işte ikinciyi koyarım ama diğerlerini koyamıyorum gördüğünüz gibi. Yani bu paketlerin alabileceği miktar ne olması lazım? Üçünü de birden bölen bir şey olması lazım. En az paket dediği için de üçünü birden bölen en büyük sayıyı bulmamız lazım ki kaçar kiloluk paketleri koyacağımızı bulmuş olalım. Şimdi bu soruyu çözmek için arkadaşlar bu üçünün E B O B'unu bulacaksınız. E B O B'unu bulduktan sonra bulduğumuz E B O B ne olmuş olacak? Bunları kaçar kiloluk paketlere koyacağımızı bulmuş olacağız bulduğumuz E B O B'la. Sonra ne yapacağız? Kaçar kiloluk paketleri bulduk ya arkadaşlar. doksan sekiz o sayıya bölerek kaç paket olduğunu, yüz yirmi altıyı o sayıya bölerek kaç paket olduğunu, yüz elli dördü o sayıya bölerek kaç paket olduğunu bulup toplayacağız. Fakat bu uzun yol. Şimdi size saniyelerin hocası saniyeler kazandıracak artistiko patinajo hareketo yöntemiyle geliyor sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. doksan sekiz, yüz yirmi altı ve yüz elli dördü hatırlarsanız E B O B'unu bulurken pratik bir şey söylemiştim. En küçük ikiye böle böle git tarzı değil de üçünü birden bölen bir sayı söyle tarzında söylemiştim. Burada şimdi üçünü birden bölen bir sayıyı direkt görmek kolay olmayabilir. Haklısınız. Önce iki ile küçültebiliriz. ikiye böldüğümüz zaman burası kırk dokuz, burası altmış üç, burası ne oluyor arkadaşlar? yetmiş yedi. Şimdi üçünü birden bölen bir sayı söyleyin. yedi bölüyor bakın üçünü birden. Burada yedi kalıyor, burada dokuz kalıyor, burada on bir kalıyor. Üçünü birden bölen bir sayı yok. E B O B'u bulduk. Arkadaşlar on dört. Bulduğumuz on dört ne? Kaçar kiloluk paketlere koyacağımızı bulmuş olduk şu anda. Peki sonra ne yapacaktık?
doksan sekiz on dörde bölerek kaç paket lazım olduğunu, yüz yirmi altıyı on dörde bölerek kaç paket lazım olduğunu, yüz elli dördü on dörde bölerek kaç paket lazım olduğunu bulacağız ya. İşte buna gerek yok. Arkadaşlar dikkat, bakın biz doksan sekizin yüz yirmi altı ve yüz elli dördün E B O B'unu bulurken yaptığımız işlemde buradan E B O B'u bulmakta kalmıyoruz. Şuradaki sayılarda bizim yukarıdaki sayılarımızın E B O B'a yani on dörde bölümleri anlamına geldiği için yani bunları direkt topladığımızda cevabı bulmuş oluyoruz. Yani doksan sekiz on dörde böl yapmamıza gerek yok. Hazır burada cevabı yedi. Yani E B O B'u bulduktan sonra kalan kısım bizim aslında kaçar paket kullanacağımızı ifade ettiği için bunların toplamı direkt cevap olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz şöyle. Boyutları yüz altmış metre ve yüz seksen metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın etrafı köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklı en az kaç tane kazık kullanılarak dikenli tel ile çevrilir diyor. Önce biz tarlamızı bir çizelim arkadaşlar. Tarlamızın kenarları yüz altmış metreye yüz seksen metre. Şimdi eşit aralıklarla kazık çakacağımız için bu aralıklar hem yüz altmış hem yüz sekseni bölen sayı olması gerekiyor. Dolayısıyla yüz altmış ile yüz sekseni bölen en büyük sayıyı arıyoruz. Ne kadar büyük olursa aralık o kadar az sayıda kazık kullanmış oluruz. Dolayısıyla bunların nesini alacağım değerli arkadaşlar? E B O B'unu bulacağım bunların. İkisini birden bölen bir sayı düşünelim. Direkt yirmiyi mesela göremediniz diyelim. Önce ona yazarsınız. ona böldüğünüzde on altı, on sekiz. İkisini birden bölen bir sayı iki. İkisini birden bölen sayıları bulduk. sekiz ile dokuzu birden bölen sayı var mı? Yok. O zaman O B B'imiz yirmi, yirmi olmuş oldu. Peki bu O B B'imiz ne arkadaşlar bizim? Bir aralığın uzunluğu. Yani yirmi yirmi aralıklarla önce klasik olarak çözelim sorumuzu. Burada kaç aralık var arkadaşlar? dokuz aralık var. Peki dokuz aralık kaç kazık demektir? on kazık demektir. Şöyle örnek vereyim. Bakın burada iki aralık var. Fakat üç tane köşe var. Bir fazlası tane. üç aralık var. dört tane köşe var. Yani dokuz aralık ne yapar? on kazık yapar. Aşağıda da on kazık var. Yan tarafa gelelim. yüz altmışı yirmiye böldüğümüz zaman sekiz aralık. sekiz aralık demek dokuz kazık demektir. Fakat bu kazıklardan iki tanesini köşedekileri zaten saymıştık. yedi kalmış oluyor burada. Şöyle yuvarlak içine alalım. yedi kalmış oluyor. Şurada da yedi var. O zaman yedi yedi daha on dört, on on daha yirmi, toplarsak otuz dört. Fakat ben burada olayı yaşamanız için bu şekilde anlattım. Bunun pratik çözümü var. Yani O B B'i bulduktan sonra ikinci yol olarak şöyle anlatayım. Artistiko patinaj hareket olarak anlatıyorum bunu. Çevre bölü O B E B bana cevabı veriyor. Çevre ne burada? yüz altmış, yüz seksen daha üç yüz kırk, iki ile çarparsak altı yüz seksen. O B B'e böldüğümüz zaman bu tip sorularda cevabı vermiş oluyor. Yani otuz dört olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz yine bir bakın dikdörtgen şeklindeki bir arazi eşit kare parselleri bölünerek oluşan her karenin köşelerine ağaç dikilecektir diyor arkadaşlar.
Boyutları yüz kırk yedi iki yüz otuz birmiş. Yine eşit aralık olacağı için sevgili arkadaşlar bir önceki soruda olduğu gibi yüz kırk yedi ile iki yüz otuz birin nesini bulacağız? EBOB'unu bulacağız. Çünkü ikisini birden bölen bir aralık arıyoruz. İkisinin EBOB'unu bulurken kaça bölünüyor mesela bunlar? üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. üçe bölelim. üçe böldüğümüz zaman kırk dokuz. üçe böldüğümüz zaman arkadaşlar yetmiş yedi olmuş oluyor. İkisini birden bölen ne var şimdi? yedi var. İkisini birden bölen bulduk. yedi ile on biri bölen var mı? Yok. O zaman O B B'nin yirmi bir olduğunu bulduk arkadaşlar. Peki bizim bu tarlamızın O B B yirmi bir ya arkadaşlar. Üst tarafta kaç tane aralık var? Şu taraf yüz kırk yedi, şu taraf iki yüz otuz bir olmuş olsun. iki yüz otuz biri O B B'e böldüğümüz zaman biraz önceki soruda olduğu gibi ilk sorumuzda şunlar bizim cevabımızı veriyor aslında. iki yüz otuz bir yirmi bire bölersek on bir oluyor. Burada on bir aralık var arkadaşlar. Bu biraz farklı bakın. Çevre böyle O B E B değil. Burada çevreye ağaç dikmiyoruz. İçeride köşelere ağaç dikiyoruz. Yani görsel olarak gördüğünüz gibi şöyle bir şey olmuş oluyor yani arkadaşlar. Ağaçlar şöyle şöyle gitmiş oluyor. Dolayısıyla bakın on bir aralık kaç köşe demektir? on iki köşe demektir. Yani yukarıda şu noktalardan yan tarafa doğru on iki tane nokta olacak. Peki so, yani şöyle yazalım. on bir aralık on iki köşe. Peki yüz kırk yedi yirmi bire böldüğümüz zaman yedi oluyor. yedi aralık kaç köşe olmuş oluyor arkadaşlar? sekiz köşe olmuş oluyor. O zaman şöyle bir durum oluyor bakın. Yukarıda on iki tane nokta. Her satırda on iki nokta var ağaçların geleceği. on iki, on iki, on iki, on iki. Kaç tane on iki olmuş oluyor? sekiz sıra olduğu için yan tarafta sekiz tane nokta var. sekiz tane on iki olmuş oluyor. sekiz tane on ikiden doksan altı tane ağaç gerekmiş oluyor. Yani birinci sırada on iki tane, ikinci sırada on iki tane, toplam sekiz tane sıra olduğu için sekiz kere on ikiden doksan altı tane ağaç gerekmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki eş dikdörtgenlerden en az kaç tanesiyle gösteri şekli kare şekli oluşturabilir diyor. Arkadaşlar bakın bu tip sorularda parçadan bütüne mi gidiyoruz, bütünden parçaya mı gidiyoruz? Parçadan bütüne gidiyorsak, küçükten büyüğe doğru gidiyorsak kata doğru gidiyoruz demektir. Ekok kullanırsınız. Bütünden parçaya geliyorsak, yani küçültmemiz gerekiyorsa, bölmemiz gerekiyorsa da ebob kullanıyorsunuz. Burada arkadaşlar bu dikdörtgenlerden kaç tanesini şöyle buluruz. Biz toplam alanı, toplam alanı bir tane dikdörtgen alanına bölersek biz arkadaşlar dikdörtgen sayısını bulmuş oluyoruz. Böyle de düşünebilirsiniz, şöyle de düşünebilirsiniz. Biz parçadan bütüne doğru gittiğimiz için sekizde dokuzun ekokunu bulacağız. sekizde dokuzun ekoku bunlar ardışık iki sayı olduğu için direkt çarpımlarıdır. yetmiş iki. Yani karenin bu kenarı da yetmiş iki, bu kenarı da yetmiş iki olmuş oluyor arkadaşlar.
Dolayısıyla yukarıda kaç tane dikdörtgen olmuş oluyor? yetmiş iki bölü dokuzdan sekiz tane. Bu tarafa doğru da yetmiş iki bölü sekizden dokuz tane. sekiz çarpı dokuzdan cevabı bulabiliyoruz. Fakat formülden de şöyle yapabiliriz. Toplam alanımız yetmiş iki çarpı yetmiş iki. Dikdörtgenimizin alanı da sekiz çarpı dokuz. Bu mantık da güzel mantıktır. Yani toplam alan bölü dikdörtgen alanı dediğimiz zaman bazen toplam alanı vermiş olur. Alt tarafı vermez, böleni vermez. Yani O B E B kullanırsınız. Bazen de alt tarafı vermiş olur, üst tarafı vermez, OKEK kullanırsınız. Yani bu soruya biz başlarken aslında şöyle şurayı tekrar anlatayım. Formülü şöyle yapmış olalım. Çizdik böyle. Biz burada bize verilen olarak dikdörtgen alanını biliyoruz, toplam alanını biliyoruz. Normal toplam alanı bilmiyoruz baştan. Dikdörtgen alanını biliyoruz sekiz çarpı dokuz. Toplam alanı bulmamız için de karenin bir kenarını bulmamız lazım. EBOB mu kullanacağız, ekok mu kullanacağız? Yukarıdaki bir sayı arıyoruz. Büyük sayı arıyoruz. O zaman kat olan ekok kullanacaksınız. Yani ekoku bulduktan sonra da yetmiş iki çarpı yetmiş iki demiş oluyorsunuz. Bunlardan bir tanesi sadeleşmiş oluyor. Cevap da yetmiş iki olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bunun üç boyutlu versiyonu var. Boyutları on beş çarpı yirmi çarpı yirmi beş santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir şeker, şeker kutusu yine küp şeklindeki şekerlerden en az kaç tane konularak doldurulabilir? Bakın bu sefer bir kutuyu şekerlerle dolduracağız. Yani burada şeker sayısı diyelim, bakın şeker sayısı üç boyutlu olduğu için toplam hacim bölü şekerin hacmi. Bir tane şekerin hacmi. Toplam hacim bir tane şekerin hacmine bölersek şeker sayısını buluruz. Peki biz burada toplam hacmi mi biliyoruz? Bir tane şekerin hacmini mi biliyoruz? Toplam hacmi biliyoruz. Nedir o da? on beş çarpı yirmi çarpı yirmi beş. Peki bir şekerin hacmi için ne lazım bana? Bir şekerin kenarı lazım. O da küp şeklinde şeker arkadaşlar. Alt taraf lazım bize. Küçük olan sayı lazım. Yani bütünü parçalıyoruz. EBOB alıyoruz o zaman. on beş, yirmi ve yirmi beşin üçünü birden bölen sayı beştir. Üçünü birden bölen sayı yok artık. Dolayısıyla O B E B'imiz beştir. Şekerin hacmi de beş çarpı beş çarpı beştir. Değerli arkadaşlar. Şurası üç, şurası dört, şurası beş. Cevap da buradan altmış çıkmış olur. U L K. Ne demek U L K? Uzun lafın kısası. Arkadaşlar alan sorularında bakın bu cümlem çok önemli. Alan sorularında toplam alan bölü parçanın alanı. Hacim sorularında toplam hacim bölü parçanın hacmi. Bazen sorularda parçanın boyutlarını verip toplamı vermez. Bazen de bütünün boyutlarını verip parçanın boyutlarını vermez. İşte orada bize toplam hacmi vermişse mesela bu soruda olduğu gibi yukarıya yazmış oluyoruz. Alt tarafı bilmediğimiz için, parçayı bilmediğimiz için O B E B alıp çarpıyoruz.
Bir önceki soruda da parçanın boyutlarını vermişti sekiz ile dokuz. Yani alt tarafın biz alanını biliyorduk. Üst tarafın yani bütünün alanını bilmiyorduk. Bu sefer de ekok alarak gittik. Parçadan bütüne giderken ekok, bütünden parçaya giderken ebob kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz çok güzel bir soru. üç dört beş yayınlarının sorusu. Çok hoş bir soru arkadaşlar. Yukarıda ebatları verilen süs taşlarıyla aşağıdaki düzende en küçük kare zemin süslenmek isteniyor. Kare dediğimiz ne olmuş oluyor? Yani şurası ile şurası eşit olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Gerekli olan taş sayısı toplam kaç tanedir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi biz önce bu karenin bir kenarını bulmamız lazım. Ama burada direkt ebob ekok tarzı yapmamız biraz zor. Şöyle çünkü bakın. Birinci sırada yani A, B, A, B diye taşlar yan yana konuyor. İkinci sırada B, B, A, B, B, A diye yan yana konuyor. O zaman biz önce şunu yapmamız lazım. Yani biz sağ tarafa doğru A, B, A, B ya da B, B, A, B, B, A'nın bir yerde bunların buluşması gerekiyor. Buluştuğu yerde şu tarafa baktığımız zaman kare dediği için bunlar da alt alta geldiği zaman üç santim, üç santim, üç santim geldiği için de üçün katı olması gerekiyor. O zaman ben birinci satıra bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci satırın ben uzunluklarını yazacağım. Önce bir tane on beş santimlik taş konmuş değil mi? Bakın önce boyu on beş. Yani bir taş koyarsak on beş. İkinci taşı koyduğumuz zaman on beş artı beşten yirmi. Üçüncü taşı koyduğum zaman toplam boyu yazıyorum ben. Çünkü bir yerde eşlemeye çalışacağım ya. üçte on beşlik A ekliyoruz otuz beş. Sonra beşlik B ekliyoruz kırk. Sonra on beş ekliyoruz elli beş. beş ekliyoruz altmış. üçün katını yakaladık. Burada şimdilik duralım. İkinci satıra gelelim arkadaşlar. Önce beşlik taş koyduk. Sonra bir beşlik daha koyduk on oldu. on beşlik koyduk yirmi beş oldu. beş koyduk otuz. beş koyduk otuz beş. on koyduk. Pardon on beş koyduk elli. Ondan sonra iki tane beş koyacağız. beş koyduk elli beş. Bir beş daha koyduk altmış. Bakın altmışta buluştuk. Yani biz altmış santimde birinci satırdaki taşlarla da tam altmışa denk geliyoruz. İkinci satırdaki taşlarla da altmışa denk geliyoruz. En erken beraber altmışta buluşmuş olduk. elli beşte de buluştuk bakın. elli beş hatta otuz beşte de buluştuk. Fakat ne demiştim ben biraz önce size? Buluştuğumuz yer aşağı doğru kenarlar üç santim üç santim gittiği için üçün katı olması lazım. Yani üçün katı olarak ilk buluştuğumuz yer altmış santimlik yer olmuş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar üst taraf karenin yani şurası altmış santim olmuş oldu. O zaman burası da altmış santim olmuş oldu. Şimdi kaç tane taş olduğunu hesaplayacağız. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru kaç sıra var? Bir sıra üç santim olduğu için altmış bölü üçten yirmi sıra var.
Bu yirmi sıranın on tanesi birinci sıradaki gibi konacak. on tanesi de bir, ikinci sıradaki gibi konacak. Peki biz birinci sıradaki gibi koyduğumuz zaman kaç tane taşta altmışa ulaştık? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı taşı koyduğumuz zaman altmışa ulaştık. Yani birinci satırda altı tane taş var. Bu birinci satırdan on tane olacağı için on çarpı altıdan altmış. Niye ondu? yirmi ikiye bölmüştük. yirmi sıra var. Birinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra. Birinci sıra, ikinci sıra şeklinde gittiği için yirmi ikiye böldüğümüz zaman on tane birinci sıra şekildeki taşlardan, on tane de ikinci sıra şeklindeki taşlardan var demektir. Peki ikinci sırada kaç tane taşta biz altmışı bulduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. O zaman arkadaşlar on sırada da sekiz tane taş var. Toplam yüz kırk tane taş var bu kare şeklindeki zeminde sevgili arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soru yine üç, dört, beşten. Aşağıda yüksekliği dört virgül iki ve tabanı eni altı, tabanının eni altı metre, boyu yedi buçuk metre olan dikdörtgen prizma biçimindeki bir odanın perspektif çizimi gösterilmiştir. Bu odanın tavanı hariç dört duvarına ve tabanına eşit alanlı kare seramikler döşemek istendiğinde en az kaç tane seramik gerekir? Arkadaşlar virgüllerle uğraşmamak için bunları desimetreye çevirelim. dört virgül iki metre kırk iki metre, yani yükseklik kırk iki metre şöyle yazalım. Tabanının eni altı metre, yani şöyle altmış desimetre diyelim. Pardon, eni deyince şöyle yapalım onu. altmış böyle olsun. Boyu da yetmiş beş. Yani şurası da altmış olmuş oluyor. Mesela şurası kırk iki olmuş oluyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bu taşlara bakarsanız farkındaysanız eşit alanlı kare seramikler döşenmek isteniyor diyor. Eşit alanlı kare seramikler döşenmek istiyor diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ben altmışında, yetmiş beşinde, kırk ikinde ebob olan sayı bulmam lazım ki karenin bir kenarını bulayım. kırk iki, altmış ve yetmiş beşin EBOB'unu bulalım. Üçünü birden bölen ne var? üç var. on dört, yirmi, yirmi beş. Üçünü birden bölen şu anda yok. O zaman ebob üç. Şimdi gelelim karşı duvara ya da şu yan, önce yan duvara bakalım. Yani şu duvara bakalım şimdi arkadaşlar. altmışa kırk iki. Orada kaç tane kare kullanıyoruz? altmış çarpı kırk iki toplam alan. Bir tane arkadaşlar seramin alanı ne olmuş oluyor? Bir kenar üç birim bulduk ya seramin alanını. üç çarpı üç. Yani yirmi çarpı on dörtten iki yüz seksen. Yani biz sol tarafı iki yüz seksen bulduk ya. Tam karşı duvar da iki yüz seksen olduğu için iki yüz seksen çarpı ikiden beş yüz altmış yan duvarlar olarak hesaplamış olduk. Şimdi karşı duvara bakalım. Karşı duvarın toplam alanı kırk iki çarpı yetmiş beş. Seramiğin alanı, bir tane küçük seramiğin alanı üçe üç. Bu da on dört çarpı yirmi beşten arkadaşlar üç yüz elli olur. Fakat karşı duvarın bir de bizim taraftaki duvar var. Bu perspektif görüntü olduğu için bizim taraftan bakıldığı için şu anda görünmüyormuş gibi görünüyor. dört duvar dediği için karşı duvarın karşısı olan bizim taraftaki duvarı da hesaplamamız gerektiğinden yedi yüz olmuş oluyor. Bir tek neresi kaldı? Zemin kaldı. Onu bir tane hesaplayacağız çünkü tavan hariç diyor arkadaşlar bize. Tavan hariç diyor. Alt tarafın boyutları da ne olmuş oluyor? yetmiş beşe altmış. Dolayısıyla arkadaşlar yetmiş beş çarpı altmışı üç çarpı üçe böldüğümüzde de yirmi beş çarpı yirmiden beş yüz elde ederiz. Bunların toplamını da bin yedi yüz altmış olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Gelelim çalar saat sorusu. Aşağıda kaç saatte bir çaldığı gösterilen farklı üç saatin her biri saat on ikide kuruluyor. Buna göre ilk kez birlikte çaldıklarında saatler kaçı gösterir diyor. Birinci saat bir bölü iki saatte bir. İkinci saat iki bölü üç saatte bir. Üçüncü saat üç bölü dört saatte bir çalıyor. Bunları dakikaya çevirebiliriz. bir bölü iki saat otuz dakikadır altmış bölü ikiden. iki bölü üç saat altmışı üçe böl yirmi iki ile çarp kırk dakikadır. üç bölü dört altmışı dörde böl on beş üç ile çarp kırk beş dakikadır. Şimdi bunları dakika cinsinden ekoklarını bularak işte kaç dakika sonra tekrar aynı anda çaldıklarını, saatin kaçı gö- gösterdiğini bulabiliriz. Fakat ben size pratik bir şey göstereceğim arkadaşlar. Kesirli sayıların ekokunu göstereceğim size. Çok pratik olacak bu soru için. Dakikaya çevirmeden yapmış olacağız yani. Kesirli sayıların ekoku payların ekoku bölü paydaların ebobudur. bir, iki, üçün ekoku ne? Bunlar ardışık tek çift tek bir çarpı iki çarpı üçten altı o keki. Alt tarafın ebobu da hem ikiyi hem üç hem dördü bölen, aynı anda bölen bir sayı olmadığı için birden başka ebobu birdir. Yani ben bu bir bölü iki, iki bölü üç, üç bölü dört saatin ekokunu altı buldum. O zaman üçünün de katı olan zaman ne demek? altı saat sonra demek. Yani bunlar arkadaşlar altı saat sonra birlikte çalıyorlar. Yani saat on ikide kuruluyorlarsa altı saat sonra on sekiz sıfır sıfırda bunlar çalarlar ve saat bu saati göstermiş olur arkadaşlar. Şimdi periyodik durum içeren problemlerden birkaç tane çözeceğim ve videomuzu bitireceğim arkadaşlar. dört günde bir nöbet tutan bir doktor üçüncü nöbetini salı günü tuttuğuna göre on ikinci nöbetini hangi gün tutar diyor. Şimdi sayın arkadaşlar üçüncü nöbet on ikinci nöbet. üçüncü nöbetini salı günü tutmuş. Bana on ikinci nöbetini soruyor. Bu tip sorularda olay şu, hedef şu. on ikinci nöbet kaç gün sonra olacak? üçüncü nöbetten sonra. on ikinci nöbet demek ne demek? dokuz nöbet sonra demektir. Yani on ikiden üçü çıkartıyoruz. dokuz nöbet sonrayı soruyor demektir.
Kaç günde bir nöbet tutuyormuş? dört günde bir nöbet tutuyorsa dokuz nöbet sonra demek otuz altı gün sonra demektir arkadaşlar. Bize otuz altı gün sonrayı soruyor. Peki bunu nasıl buluyoruz biz? yedi günde bir başa döndüğü için günler, yani bugün mesela pazartesi yedi gün sonra tekrar pazartesi olduğu için periyot yedi olmuş oluyor. otuz altının yediye bölümünden kalan bir olduğu için salıya bir ekliyoruz ve on ikinci nöbetimizin çarşamba günü olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Yine benzer bir soru, bir tip karıştırdık burada tabii. Arkadaşlar Ali dört günde bir, Kerem altı günde bir nöbet tutuyormuş. İlk ortak nöbetlerini, birinci ortak nöbetlerini Perşembe günü tuttuklarına göre onuncu ortak nöbetlerini hangi gün tutarlar? Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu. Önce biz şunu bulmamız lazım. Kaç günde bir ortak nöbet tutuyor? Ali dört günde bir, Kerem altı günde bir nöbet tutuyorlarsa bunlar kaç günde bir ortak nöbet tutarlar? dört ve altının ekoku yani on iki. on iki günde bir ortak nöbet tutarlar. Peki bana birinci ortak nöbeti hangi gün tuttuklarını söylüyor. onuncu ortak nöbeti sorduğu için on eksi birden dokuz ortak nöbet sonrayı soruyor. Yani biz kaç gün sonra olduğunu bulmaya çalışıyoruz bu tip sorularda arkadaşlar. dokuz ortak nöbet sonra, yani dokuz çarpı on iki gün sonradan bana yüz sekiz gün sonrayı soruyor demektir. yüz sekiz gün sonrayı bulmak için de periyot olan yediye böldüğümüzde kalanı üç buluyoruz. Yani Perşembeye üç gün eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar olmuş oluyor onuncu ortak nöbet arkadaşlar. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş Perşembe günü dünyaya gelen Saniyelerin hocası Hilmi Hoca. Doğru bir bilgidir bu arada. altıncı doğum gününü hangi gün kutlamıştır diye bir soru soruluyor arkadaşlar. Doğduktan sonra, yani altı yıl sonrayı soruyor. Doğduğu zaman doğum günü kutlanmıyor biliyorsunuz. altıncı doğum günü demek altı yıl sonra. O zaman altı yıl sonra hangi gün olduğunu nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız arkadaşlar. Bir yılda kaç gün vardır? üç yüz altmış beş gün vardır. Yani biz altı çarpı üç yüz altmış beş gün sonrayı bulacağız. Perşembeden tabii. Yani biz yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş hangi gün olduğunu burada görüyoruz ya arkadaşlar. altı yıl sonrayı bulacağız. Her yıl üç yüz altmış beş gün olduğuna göre altı çarpı üç yüz altmış beş gün sonrayı soruyor demektir. Ancak artık yıl diye bir olay var. Nedir artık yıl arkadaşlar? dört senede bir. Biliyorsunuz Şubat yirmi dokuz çeker. Normal Şubat, Şubat yirmi sekiz gündür ama dört senede bir yirmi dokuz çeker. O da Biraz coğrafya anlatalım. Dünyanın güneş etrafında dönme süresi üç yüz altmış beş gün altı saat. Yaklaşık altı saat. Orada da bir incelik var ama onu şimdi o kadar derine dalmaya gerek yok. O altı saatler dört senede bir toplandığı zaman dört tane altı yirmi dörtten bir tane artık yıl oluyor. Onu da dört senede bir Şubat'a ekleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla dört senede bir Şubat yirmi dokuz çekiyor. Yani altı tane üç yüz altmış beş yazacağız ama bu altı sene içerisinde kaç tane artık yıl var? Peki ne zaman Şubat'a yirmi dokuz ekleniyor? Yani bir gün ekleniyor. yirmi dokuz çekiyor Şubat. Ne zaman? dördün katı yıllarda. O zaman bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra altı sene içerisinde dördün katı kaç tane yıl var? Bakın bin dokuz yüz yetmiş altı dördün katı, bin dokuz yüz seksen de dördün katı arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane dördün katı yıl var altı yıl içerisinde. O zaman o artı iki günü eklememiz gerekiyor. Yani üç yüz altmış beş gün gibi hesapladık ama yetmiş altıda ve seksende Şubat yirmi dokuz çektiği için iki eklememiz gerekiyor. Şimdi bizim altı çarpı üç yüz altmış beş artı iki gün sonra hangi gün olduğunu bulmamız gerekiyor biliyorsunuz. altı ile üç yüz altmış beşi çarpıp iki ekleyip bulduğumuz sayıyı yediye bölmeye gerek yok. Saniyelerin hocasının öğrencileri böyle yapmaz. Dikkat edin bakın nasıl yapacağız peki? Bölme konusunda anlatmıştım. Kalanların çar-, çarpımların kalanı kalanların çarpımına, toplamların kalanı kalanların toplamına eşittir. Yani biz burada önce üç yüz altmış beşin yediye bölümünden kalanı bulup işlem yapabiliriz. üç yüz altmış beşi yediye böldüğünüzde arkadaşlar kalan bir çıkıyor. Dolayısıyla altı çarpı bir altı, iki daha sekiz. sekizi yediye böldüğünüzde kalan bir olur. O zaman Perşembe'ye bir eklediğinizde cevap Cuma olmuş olur. Arkadaşlar son sorumuz. Şu an günlerden salı ve saat on dokuz otuz olduğuna göre beş yüz seksen altı saat sonra hangi gün saat kaç olur diyor. Yani burada gün ve saati beraber incelememiz gerekiyor. O zaman ben beş yüz seksen altıyı önce yirmi dörde böleyim. Kaç gün olduğunu bulalım. beş yüz seksen altı saat içerisinde kaç gün geçiyor? Arkadaşlar iki kere var. iki kere yirmi dört kırk sekiz. Buradan on. altı indirdik. yüz altıda yirmi dört kaç kere var? dört kere var. doksan altı. Kalan on. Yani yirmi dört gün on saat sonra soruluyor. O zaman önce yirmi dört gün sonraya gidelim bakın. Salıya yirmi dört gün sonra hangi gün olduğunu bulacağım. yirmi dördü yediye bölümünden kalan üç olduğu için salıya üç gün ekliyoruz. Çarşamba, perşembe, cuma. Yani cuma on dokuz otuz oldu. Fakat buna bir de ne eklememiz gerekiyor? on saat eklememiz gerekiyor. Arkadaşlar bunu on saat eklediğimiz zaman yirmi dokuz otuz oluyor. Ne demek o yirmi dokuz? Cumartesiye geçiyor.
Cumartesi, çünkü yirmi dörtten sonra biliyorsunuz ertesi güne geçmiş oluyor. yirmi dokuz otuz, yirmi dörtten sonraki kısımda beş otuz olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, EBOB EKOK problemlerini de çözmüş olduk. İki videoda EBOB EKOK'u bitirmiş olduk. Önemli bir konuydu. Soru bankalarından, önerdiğim soru bankalarından mutlaka EBOB EKOK sorularını çözüyorsunuz. Çözemediğiniz sorunun videoları var biliyorsunuz artık kitaplarda. O videoları da izliyorsunuz. Kanalımızı eğer ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi asla unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saniyenin Hocası sizlere selamlar gönderiyor. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.